Çok değerli vatandaşlarımız, çok değerli meslektaşlarım. Hepinize iyi günler diliyorum. Kahraman ordumuz sınır ötesinde uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru savunma hakkımız çerçevesinde operasyon yapıyor. Allah'tan dileğim bir Mehmet'imizin bile ayağına taş değmeden üstün başarıyla bu operasyonun sonuçlanması. Terörün kökünü Allah'ın izniyle hep birlikte kazıyacağız. Türk milleti büyük millettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük devlettir, güçlüdür. Dün adliyeler açıldı. Kimi yerde işte kameralara da yansıyan, bizlerin de gördüğü sıkıntılı görüntüler oluştu. Dip dibe, dip dibe. Dikkat etmeliyiz. Maskeye, mesafeye, hijyene. Yeni normal artık eski alışkanlıklarımızı en azından bir süre unutmamızı zorunlu kılıyor. Çok uğraştık çünkü. Çok çile çektik. Ee, sağlık yönünden çektik, ekonomik anlamda çektik. Sağlık çalışanlarımız çok çekti. Hastaları, yakınlarını dışarıda bekleyenler çok çekti. Kayıplar verdik. E bunların bir daha tekrarlanmaması için aman dikkat, lütfen dikkat. Bir yandan da çok değerli vatandaşlarım, çok değerli meslektaşlarım, bir yandan da e, mecliste baroların yapısını ve seçim sistemini e, değiştirmeye yönelik fikri çalışmalar yürüyor. Fikri çalışmalar yürüyor diyorum çünkü somut bir teklif henüz yok. Biz de çok yakından bunu takip ediyoruz, düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Bu mesele sadece e, biz avukatların, baroların ya da Barolar Birliği'nin meselesi değil. Çünkü barolar avukatların örgütlü gücü, Türkiye Barolar Birliği, baroların örgütlü gücü ve e, güçlü bir avukat, güçlü bir baro, güçlü bir Türkiye Barolar Birliği e, yargının ve dolayısıyla vatandaşın e, hak ve özgürlüklerinin teminatı.
O yüzden de bu süreci çok yakından izliyoruz. Önyargısız ve ideolojik hiçbir saplantıya kapılmaksızın. on dokuz Mayıs'ta baro başkanlarımızla sürecin takibi açısından bir online video konferans yaptık. bir Haziran'da da gelebilenlerle Ankara'da fiziksel bir toplantı gerçekleştirdik. Bu bir Haziran toplantısında yetmiş dokuz baromuz ortak bir sonuç bildirgesi üzerinde uzlaştı, imza attık. Dedik ki özetle, çoklu baro denilen kavrama biz karşıyız. Yani bir ilde birden çok baro olmaması lazımdır dedik. Ve ikincisi de şunu söyledik. E, avukatlık kanununda bir takım değişikliklere ihtiyaç vardır. E, evet ama bunları aceleye getirmeyin. Bizi yok sayarak bu değişiklikleri yapmayın, dışlamayın. Akademisyenlerin, konunun uzmanlarının, baroların, Barolar Birliği'nin de katılımıyla üzerinde uzun uzun geniş geniş düşünerek en güzelini hep birlikte yapalım dedik. Elbette burada öncelikli olarak milli iradenin tecelli edeceği meclisin bizimle birlikte çalışmasını beklediğimizi ifade ettik. Daha sonra geçtiğimiz çarşamba, yani bunlar çok üst üste oluyor, geçtiğimiz çarşamba katılan baro başkanlarımızı davet ettik. otuz bir baro başkanımızla birlikte Sayın Adalet Bakanı'na gittik. otuz bir başkanımız geldi. Adalet Bakanımız yaklaşık üç buçuk dört saat, dört saate yakın bir süreyle tek tek tüm baro başkanlarımızı dinledi. Düşüncelerimizi paylaştık. Kendileri de ifade ettiler. Somutlaşmış bir teklif yok. Birkaç fikri çalışma yürüyor. Ee, ama zamanında geldiniz. Düşüncelerinizi dinlemek e, bizim için önemli. Paylaşmanız önemli. Özellikle mecliste bunları paylaşın dediler. Ardından Kamu Başdenetçisi Sayın Şeref Malkoç'a, onun anayasal görevi çerçevesinde gittik. Ee, yine katılan tüm başkanlarımız görüşlerini açıkladılar. Ee, ve Sayın Malkoç da e, bu görüşleri e, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere e, ilgili yetkili her kurum ve kişiyle paylaşmayı e, bir görev olarak gördüğünü ifade ettiler. Ondan sonra e, Ankara'ya gelen Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyelerimiz ve yine Ankara'ya e, gelen baro başkanlarımızın katılmak isteyenleriyle birlikte meclise gidildi.
Mecliste e, Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekilleri e, o toplantıya katılan e, on dokuz baro başkanımızı katılmak isteyen on dokuz baro başkanımız ile Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu'ndan katılan üyelerimizi e, aynı gün yaklaşık dört saat boyunca dinlediler. Düşüncelerimizi olduğu gibi anlattık, paylaştık, soru cevap yaptık. Akabinde Ana Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi e, Grup Başkan Vekilleri, milletvekilleri dinledi. E, ve ondan sonra da e, diğer siyasi partilerle görüşmeler yapıldı. E, herhalde sabaha karşıydı meclisten çıkıldığında. Burada bir not düşmek istiyorum izin verirseniz. E, biz tüm barolar olarak ve Türkiye Barolar Birliği olarak bir ilde birden çok baro kurulmasının yanlış olduğunu düşünüyoruz. Buna karşıyız. Bunun anayasal sebepleri var. Bunun savunma hakkı açısından son derece önemli gerekçeleri var. Ortaya koyuyoruz bunu. Ve konuşulan mecliste fikri anlamda çalışması yapılan e, teklif taslaklarından biri bu çoklu baroya ilişkin. Hepsi değil, birkaç taslak e, yürüyor. Ve sayısı beş bini aşan barolarda çoklu baro olsun şeklinde bir görüş de var. Ee, başka bir görüş böyle olmasın ee, ama delege sistemi yanlıştır, delege sistemi değişsin diyenler var. Nispi temsil gelsin diyenler var, delege sayıları değişsin diyenler var. Düşeceğim not şu, sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle sayın meslektaşlarımla ve barolar sadece avukatların değil, tüm ülkemizin önemli bir konusu olduğuna göre tüm vatandaşlarımıza da paylaşmak istiyorum. Mecliste Türkiye Barolar Birliği ve Anadolu Baroları canını dişine takmış çoklu baro yanlıştır olmasın diye çırpınırken, mücadele ederken maalesef sayısı beş bini aşan baro olması sebebiyle doğrudan aslında gündemde olan çoklu baro gelirse kendilerini doğrudan ilgilendirecek ve diğer baroları da bu anlamda, sayısal anlamda da e, doğrudan ilgilendirmeyecek olan üç sayın e, baromuzun sayın baro başkanı katılmadılar.
Oysa biz beklerdik Türkiye Barolar Birliği ve Anadolu Baroları, Ankara, İstanbul, İzmir baroları bölünmesin. İkinci, üçüncü alternatif barolar bu illerden çıkmasın diye uğraşırken e, mecliste Ankara, İstanbul, İzmir e, barolarımızın sayın başkanları da gelsin ve mensuplarının temsil ettikleri avukatların barolarının düşüncesini milli iradenin tecelli ettiği ve bu konuda da edeceği yerde, yani Yüce Meclis'te ilgilileri anlatsın. Bunu yapmadılar. Takdir kendilerinindir ama yanlış olduğunu düşünüyorum. Oraya gelmelilerdi. Çünkü bundan sonra söylenecek her söz oraya e, gelmek ya da gelmemekle ilgili tartılır. Yani ben oraya geldim, derdimi anlattım demek başkadır. Oraya gelmedim, gelmek istemedim demek başkadır. Ee, İzmir Baro Başkanımız Adalet Bakanı'na geldi, e, baş denetçiye e, geldi ama meclise de e, gelmedi maalesef. Olmalılardı orada. Şimdi e, barolar arasında çoklu baronun yanlışlığı noktasında bir görüş ayrılığı yok. Ama bazı barolarımız delegasyonda nispi temsil olsun der, bazı barolarımız hiçbir şey değişmesin der, bazı barolarımız e, şu değişsin, bu değişsin der. Ama bütün barolarımız e, ayrıca şunu söylüyor, bunu aceleye getirmeyin, bizimle birlikte yapın diyor. Şimdi benim e, bugün bir teklifim var. Bu teklifi de dile getirme sebebim, bugün şu anda dile getirme sebebim şu. Ee, bazı baro başkanlarımız bugün e, üzerinden daha işte en fazla bir hafta geçtikten sonra, çünkü çarşamba bir, bir tur görüşme yapıldı, perşembe bir tur görüşme e, yapıldı. E, üzerinden daha önce bir hafta geçtikten e, geçmesine rağmen e, bir eylemler dizisi açıkladılar. Yılların tecrübesiyle baro ve avukatlık meselelerine ayırdığım yıllarıma dayanarak bütün samimiyetimle şunu ifade etmek istiyorum. Çok değerli meslektaşlarım ve sayın vatandaşlar.
En etkili olacak hareket tarzı, madem ki doğrudan doğruya ve öncelikle üç baromuz, Ankara, İstanbul, İzmir baromuz, eğer bir çoklu sistem gelirse etkilenecektir. O zaman başta bu üç baromuz olmak üzere dileyen tüm barolarımızı da kapsayacak şekilde barolarımız olağanüstü genel kurula gitsinler. Barolarımız gitsin. Ve Ankara Barosu örneğin olağanüstü genel kurulunu toplasın ve dinlesin meslektaşlarını. İstanbul Barosu toplasın. İzmir Barosu toplasın. Bu konu benim de meselemdir diyen her baro toplasın. Ve böylece tüm Türkiye'den, genel kurullardan o ortak akıl çıksın. Ama o genel kurullardan emin olun şu da çıkar. Şu sorular da çıkar en azından. Nerede yanlış yaptınız? Şöyle yapsanız daha doğru olmaz mıydı? Bizim meselemiz buyken siz niye bundan uğraştınız? Belki bunlar da çıkar. Ama bunlar hepimiz için öğreticidir. Bize de söz çıkar. Biz de dinleriz. İlgili barolarımızın hepsi, hepimiz bu genel kurullardan istifade ederiz. Benim somut önerim, bilerek yaptığım öneri ve emin olunuz, yıllarca Ankara Barosu'nu da başkan olarak yönetmiş biri olarak önerim, barolarımızın, bu beni ilgilendiren, ilgilendiriyor diyen tüm barolarımızın öncelikle kendi genel kurullarını olağanüstü toplantıya çağırıp hareket tarzlarını orada benimseyip orada ortaya çıkarıp ondan sonra devam etmeleridir. Bu da çok hızlı bir şekilde yapılabilir. Bu arada biz tabii bütün gücümüzle meslektaşlarımız için çalışmaya devam ediyoruz. Pandemi döneminde aralıksız çalıştık. Pandemi geçmedi belki ama o üç aylık çok zor dönemde aralıksız çalıştık. Bunları e, sizinle çok sık paylaştığım için belki bir e, toplu e, paylaşım sonra yaparım ama şimdi e, vaktinizi almak istemiyorum. Ama bugün çok ciddi e, devrim niteliğinde diyeceğim e, bir önemli adım atıldı. O da Online duruşma. Bugün onun simülasyonu vardı. Ee, Ankara Batı Adliyesi'nde. Ee, eğer, çok açık söylüyorum, online duruşma sistemini biz altı ay önce kurmuş olsaydık, vatandaşlarımız ve avukatlar için bu geçtiğimiz üç ay bu kadar sıkıntılı olmazdı. O zaman altı ay önce bu dile getirildiğinde hiçbir şeyi anlamadan, anlamak istemeden karşı çıkanlar gördü demek istiyorum pandemi döneminde bunun ne kadar önemli olduğunu, görmüş olmalarını diliyorum ne kadar önemli olduğunu. Ee, bugün Batı Adliyesi'nde yaptığımız röportajı e, hemen buradan e, ekleyeceğim. Ne demek istediğimi e, orada kameralara anlattım, e, basına anlattım. İzlemenizi rica ediyorum. E, hayır, hiç kimseyi adliyeye gitmekten men eden bir uygulama değil ama ben adliyeye değil gitmeyeceğim, büromdan duruşmaya katılacağım diyenin hem canını koruyacak hem de en az masrafla yargılama sürecinin bitmesini sağlayacak ve özellikle genç meslektaşlarımı e, koruyacak, onları kollayacak bir mükemmel uygulamanın bugün simülasyonunu yaptık. E, nasıl olduğunu da haydi buyurun birlikte bir kez daha izleyelim. Allah'a emanet olun.
Bugün bir temsil duruşma gerçekleştiriyoruz. E-duruşmanın ilk testini kıymetli hazırun ve basın mensuplarının huzurunda yapıyoruz. Gerekli bağlantılarımızı sağlamak üzereyiz. Duruşma tutanağımızı hazırladık. Evet, Edirne ile bağlantımızı sağladık. Evet, Afyon'la da bağlantımızı sağladık. Afyonkarahisar'la. Çorum'la da bağlantımızı sağladık. E, duruşma başladı, bağlantı sağlandı. Ve ilk sözü Edirne Baro Başkanımıza veriyorum. Buyurun Alper Bey.
Ee, Sayın Bakanım, e, saygılar sunuyorum. Tarihi olayın bir parçası olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim.
E, teşekkür ediyorum. E, Afyonkarahisar Barosu adına e, saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım.
Çorum Baro Başkanımız Kenan Bey, buyurun.
Sayın Bakanım, ben de Delta programı üzerinden telefon ile bu duruşmaya katılıyorum.
Değerli arkadaşlar, bugün çok önemli bir e, tanıtım için, test için bir aradayız. Öncelikle dün e, adeta yeni adli yıl gibi üç aydır duran süreler tekrar işlemeye başladı ve e, yine duruşmalar başladı. E, bu heyecanla birlikte ilk günün yoğunluğuyla beraber artık e, işler e, başladı. Bu yeni normalde hepimizin uyması gereken maske, mesafe ve hijyen konusuna da büyük bir titizlik göstererek bu sorunu aşacağız. Yeni dönemin adı e, yeni normal olsa bile e, elbette e, değişmeyen tek şey var, reform irademiz. Bugün de işte bu reform iradesi çerçevesinde önemli bir e, gelişmeyle karşınızdayız.
Hepimizi bir arada tutan şey ortak payda hukukun üstünlüğüdür. Hakim olalım, savcı olalım, avukat olalım. Bu ortak paydada buluştuğumuz sürece çözemeyeceğimiz hiçbir problem, üstünden gelemeyeceğimiz hiçbir engel bulunmamaktadır. Biz bu sorunları hukukun üstünlüğü çerçevesinde çözeceğiz ve bu çözme kararlılığımızı da başarıyla sürdüreceğiz. Tüm bu çalışmalarla asıl olan Cumhurbaşkanımızın otuz Mayıs'ta kamuoyuna açıkladığı ve öncesinde tüm taraflarla Barolar Birliği Başkanımız başta olmak üzere tüm barolar, üniversitelerle hazırladığımız yargı reformu strateji belgemizin adım adım hayata geçiyor olması bizim için çok büyük bir heyecan verici.
Burada hayata geçirildiği ana tanıklık ediyoruz. otuz Mayıs, geçen senenin otuz Mayıs'ından bu yana burada gördüğünüz ekip Sayın Bakanımızın başkanlığında muazzam işler yaptı. Son bir yıldır avukatlık mesleğine yapılan hizmetin, katkının karşılığını on, yirmi, otuz yılda belki bulursunuz, belki bulamazsınız. O kadar büyük iş yapıldı. Yargı hizmetlerinin kalitesinin arttırılması noktasında son bir yıldır, iki yıldır yapılanlar gerçekten onlarca yıla bedel. Neden? Çünkü diyaloğu gerçekleştirdik, işbirliğini gerçekleştirdik. Ortak amacımız, davamız dedik ki bu millete en iyi, en kaliteli hizmeti vermek. Biz çünkü yüzde yüzümüz Türk milletiyiz. Bizi yüzdelere kimse bölemez. Ve yargı bizim e, kucaklayıcı, birleştirici paydamız. Sayın Bakanımız avukatlık mesleğinin içinden geliyor. Adliyenin koridorlarından geliyor. Adliyenin koridorlarından gelmeyip bu hizmet altı ay önce açıklandığında birileri yerden yere vurmaya kalkıştı. Online duruşma olur mu? Dediler. Anlatmaya çalıştık. Dedik ki isteyen yine duruşmaya gelecek. Çünkü hakim evinde yapmayacak duruşmayı. Hakim duruşma salonunda adliyede açacak. Fakat hayatlarında her şeye karşı çıkanlar, karşı çıkacak hiçbir şey bulamayınca kendilerine karşı çıkanlar. Böyle bir yaklaşım var. Neyse ki az sayıda bu. Bunlar bir çözüm olan her yere bir sorun getiriyorlar. Ve dediler ki olmaz. Sonra maalesef pandemi şartları bizim altı ay önce Sayın Bakanımızın e, bu olmalı dediği projenin avukatların e, kelimeyi bilerek söylüyorum bekası için ne kadar hayati olduğunu, ülkenin bekası için ne kadar hayati olduğunu ispatladı. Eğer biz bu pandemi şartlarında üç ay daha büyük bir teşvik görüp altı ay önce hadi hep birlikte yapalım denmiş olsaydı belki daha önce biterdi. Ama şükürler olsun biz çalıştık, bakanlığımız çalıştı ve bugün online duruşmanın ne kadar hayati olduğunu biliyoruz. Bu hem avukat için ekmek meselesidir ama Sayın Bakanımızın da ifade ettiği üzere yargıda maliyetleri düşüreceğinden vatandaşımız için bulunmaz bir fırsattır. Vatandaşımız bundan sonra e, sadece bir e, duruşma günü almak için e, saatlerce yola gitmek zorunda olan avukatın maliyetini üstlenmek zorunda kalmayacağından vatandaşımız açısından da yargı e, hizmetleri anlamlı şekilde ucuzlayacak ama kalitesi misliyle artacaktır. Özellikle Türkiye'de Sayın Bakanım elli binin üzerinde beş yıl ve kıdemin altında avukatımız var. on yedi bin beş yüz değerli basın mensupları bir yılını tamamlamamış avukatımız var ve bunlar çok büyük bir hayat mücadelesi veriyorlar. Bu arkadaşlarımızın, bu meslektaşlarımızın hayat mücadelesinin zorluğuna sırt çevirip yapılan her hizmete bir kusur bulanlara buradan rica ediyorum. Lütfen hizmetin bir parçası olunuz. Lütfen taş üstüne siz de bir tuğlayı koyunuz. Hep birlikte çok güzel işlere gelin imza atalım diyorum ve Sayın Bakanımın şahsında e, hizmeti, emeği geçen ve gerçekten de e, bilgi işlemimiz özellikle e, uyumadan, dinlenmeden e, çalıştı e, ekibiyle birlikte. E, ben de yakından çalıştığım için onlarla biliyorum. Ayrı ayrı e, bu ekibin e, lideri olan Sayın Bakanımızın şahsında tüm bakanlığa teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım size de e, teşekkür ediyorum. E, bunun parçası olduk. Sağ olun.
Sağ olun.